İki bireyin çaprazlanması sonucu fenotipik genotipik ayrışım oranlarının aşağıdaki gibi olduğu gözleniyor. Genotipik ve fenotipik ayrışım oranlarına göre çaprazlanan bireylerin genotipleri aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Genler bağımsızdır şeklinde ifade edilmiş. Evet, oranlarımıza bakarsak genotipik ayrışım oranı bir, iki, bir olduğu görülmekte. Fenotipik ayrışım oranı ise üçe bir olduğu görülmektedir. Evet, bu oran yani genotipik ayrışım ve fenotipik ayrışım oranlarının e, durumu tek karakter bakımından melez bireylerin çaprazlanmasıdır. Evet, şıklarımızı değerlendirdiğimiz zaman bunlar iki karakter. Evet, bunlar da A ve B karakterleri ve burada ise tek karakter A karakteri ve melez olduğu duruma bakıyoruz. Evet, her ikisi de melezdir. Evet, bunların çaprazlanmasından hemen buradan yazarsak ne olur? Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A. Evet, fenotip olarak üç tane büyük A, evet bir tane de küçük A olur. üçe bir oranını görüyoruz yine. Genotip olarak büyük A, büyük A bir tane, büyük A, küçük A iki tane, küçük A, küçük A da birdir. Dolayısıyla bir, iki, bir oranı buradan da karşılanıyor. Cevabımız B şıkkı olur. Büyük A, küçük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük C, büyük C, büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, küçük C, küçük C genotipteki bireyin çaprazlanması sonucu küçük A, küçük A, büyük B, büyük B, büyük C, küçük C genotipli bir bireyin oluşma ihtimali aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir şeklinde sorumuz. Evet, sırasıyla çaprazlamalarımızı yaparsak öncelikle A'yı çaprazlarsak buradaki orana bakalım. Buradan küçük a, buradan ise büyük A, küçük A gametler oluşur. Dolayısıyla büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A oluşur. Genotip olarak B'leri çaprazladığımız zaman evet, buradan da büyük B, büyük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B ve küçük B, küçük B genotipler oluşur. Ve buradan da C'ye baktığımız zaman büyük C, büyük C ve küçük c, küçük c çaprazladığımızda buradan büyük C, buradan küçük C gelir ve neticede büyük C, küçük C oluşur. Bizden istenen e, büyük küçük a küçük a yani o bir bölü iki oranı vardır. bir bölü iki çarpı ve burada büyük B büyük B bir bölü dört bir bölü dört çarpı ve büyük C küçük c o da bir bölü birdir. Evet, bir bölü bir çarptığımızda bir bölü sekiz oranıyla bu genotip oluşabilir. Cevabımız da bundan dolayı C şıkkı olur. Kontrol çaprazlama ile ilgili bir, iki, üç açıklamalardan hangileri doğrudur şeklinde soru. Kontrol çaprazlama e, baskın bir özelliğin Genotipini tespit etmek için yapılır. Örnek olarak bezelyelerde düzgün, evet, düzgün baskındır ve e, küçük d'de çekinik olsun. Evet, buna göre büyük D e, baskın bir e, fenotip. Bunun genotipini tespit etmek için çekinik bir e, bireyle çaprazladığımızda oluşacak bireyimize göre buranın homozigot ya da heterozigot durumunu tespitini yaparız. Bundan dolayı baskın ve çekinik fenotipli bireyler çaprazlanır ifadesi doğrudur. İkincisi, çaprazlama sonucu çekinik genotip, fenotipli bireyler oluşmak zorundadır. Evet, iki durum vardır. Bunlardan şöyle değerlendirelim. Eğer burası büyük de büyük de ise oluşan bireylerin tamamı baskındır fenotiptir. Dolayısıyla çekinik fenotip oluşmaz. E, oluşmaz. Dolayısıyla oluşmak zorundadır ifadesi yanlıştır. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Üçüncüsü, çaprazlama sonucu oluşan tüm bireyler çekinik geni e, genotipinde bulundurur. Evet, burada çekinik gen bulundurur. Eğer burası heterozigot ise D büyük D küçük d ya da küçük d küçük d olur. Dolayısıyla çekinik gen bunlarda da bulunur. Dolayısıyla bu ifade de doğru olmuş olur. Açıklamaların hangileri doğrudur diye sorulduğu için bir ile üç doğru olduğuna cevabımız D şıkkı olur. Genotipleri bilinen bir bireyin meydana getirebileceği gamet çeşidi hesaplanabilir. Ee, verilen özellikler var. Bu verilere göre canlılarda heterozigot karakterlere sahip homolog kromozom çifti sayısı ile oluşabilecek gamet çeşidi sayısı arasındaki ilişkiyi gösteren grafik aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde soru. Evet, açıklamalarımıza bakarsak tüm karakterlerine etki eden genleri homozigot olan bir bireyde kromozom sayısı ne olursa olsun tek çeşit gamet oluşur. Yani şunu ifade edilmektedir. iki üzeri iki, sıfır, bir çeşit gamet oluşur. Heterozigot alel gen kromozom çifti sayısına bağlı olarak meydana gelebilecek gamet çeşidi sayısı iki üzeri heterozigot alel gen formülüyle hesaplanır. Evet, dolayısıyla bir çeşit alel gen varsa iki üzeri birden iki çeşit gamet oluşur. iki tane alel gen varsa iki üzeri ikiden dört çeşit. Evet, iki, üç tane ise iki üzeri üçten sekiz çeşit. Eğer dört tane alel gen varsa iki üzeri dörtten bu da on altı çeşit gamet oluşur. Evet, buna göre grafiğimizi incelediğimizde e, alel gen sıfır, bir, iki, üç diye artış gösteriyor. Evet, sıfır, bir, iki, üç diye artış gösteriyor. Fakat gamet çeşidi oranı bir, iki, dört, sekiz ve on altı şeklinde artış gösteriyor. Dolayısıyla artış orantılı olmadığından dolayı evet, A şıkkında orantılı bir artış var. Olmaz. B'de azalmış. C'de de azalan bir grafik var. E'de ise sabit gösterilmiş. D'de ise evet artan bir grafiğimiz var ve orantılı bir şekilde değil. E, dolayısıyla bu ifade e, oluşabilir grafik ifadesidir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olur.
Büyük A küçük A, büyük B büyük B, büyük C küçük C, büyük D küçük D ile büyük A büyük A, büyük B küçük B, büyük C küçük C, büyük D küçük D çaprazlanmasından büyük A, büyük B, büyük C, büyük D fenotipli bireyin oluşma ihtimali nedir şeklinde. Evet, çaprazlamalarımızı yaparsak büyük A küçük A ile büyük A büyük A'nın çaprazlanmasından büyük A büyük A ya da büyük A küçük A genotipli birey oluşur. B'leri çaprazladığımız zaman evet, buradan da büyük B büyük B ya da büyük B küçük B oluşur. C'yi çaprazladığımız zaman evet, C'leri çaprazlarsak büyük C, büyük C, büyük C, küçük C, büyük C, küçük C ya da küçük C, küçük C gelir. D'leri çaprazladığımızda da büyük D, küçük D ile büyük D, küçük D çaprazlanırsa büyük D, büyük D, büyük D, küçük D, büyük D, küçük D ve küçük D, küçük D e, genotipler oluşur. Buna göre evet, bizden istenen neydi? Büyük A, büyük B, büyük C ve büyük D fenotipli bireyin oluşma olasılığı. Evet, A'nın oluşma olasılığı bir bölü bir, B'nin oluşma olasılığı yine bir bölü bir, C'nin oluşma olasılığı üç bölü dört, evet, D'nin oluşma olasılığı da yine üç bölü dört. Dolayısıyla çarptığımız zaman dokuz bölü on altı oranı olur. Cevabımız da C şıkkı olur. Bir bireyin fenotipi ile ilgili olarak bir, iki, üç, dört ifadelerinden hangileri söylenebilir şeklinde soru. Evet, birincisi sadece çevrenin etkisiyle oluşabilir. Fenotip bir dış görünüştür. Evet, sadece çevre etkisiyle nasıl oluşabilir? Bir kaza sonucu evet, kolunu kaybeden bir insan e, düşünüldüğü zaman e, dolayısıyla fenotipinde değişiklik oldu mu? Oldu. E, kolunu kaybetmiş bir birey ortaya çıkmış olur. Dolayısıyla sadece çevre etkisiyle oluşabilir. İkincisi çevrenin gen işleyişine etki edebilir. Evet, çevre genlerin iş, işleyişini nasıl etki edebilir? Ortanca evet, çiçeklerinde çiçek rengi e, pH veya sıcaklığa göre değişebilir. Dolayısıyla e, çevre etkisidir bunlar ve ortanca çiçeğinin e, çiçek rengine bu çevre etkisi etki etmiş olabilir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Üçüncüsü, ilgili karakter bakımından genotipi heterozigot olan bir bireyde çekinik genin etkisi fenotip için önemli değildir. Örnek olarak mesela büyük A küçük A'yı verirsek burada baskın olan büyük A'nın özelliği fenotipi ortaya çıkar. Dolayısıyla buradaki çekinik genin etkisi önemli değildir diyoruz. Bu da doğru. Fenotipi baskın olan bir birey çekinik genotip, fenotipli çocuğa sahip olabilir. Fenotipi baskın olan mesela büyük A küçük A ya da büyük A küçük A şeklinde olsun ve bu fenotipi büyük A, fenotipi büyük A olsun. Evet, buradan küçük A ve küçük A e, gametlerini alırsa ve fenotip küçük A küçük A oluşursa e, genotip de aynı oluşur. Dolayısıyla A fenotipi oluşan bir çocuk meydana gelebilir.
Evet, dolayısıyla bu ifade de doğru olmuş olur. Evet, bizden istenen hangileri doğru söylenebilir diye sorulduğu için dördü de söylenebildiği için cevabımız E şıkkı olur. Genotipi büyük A küçük A küçük B küçük B büyük D büyük D büyük E küçük E X üzeri büyük A X üzeri küçük A olan bir memeli hayvanın yumurtası aşağıda genotipi verilen spermlerden hangisiyle döllenirse fenotipi büyük A küçük B büyük D küçük E ve X A olan bir dişi yavru meydana gelebilir şeklinde. Evet, şu şekilde buraya yazalım öncelikle. Evet, bu bireyimiz ve X üzeri büyük A, X üzeri küçük A. Evet, buradan e, oluşabilecek fenotip durumuna bakarsak, evet, A, B, D, E ve X üzeri A olacak. Evet, dolayısıyla hangi spermle döllenirse dişi birey olacak. Dişi birey olabilmesi için burası mutlaka X olması lazım. Dolayısıyla e, spermimizde X bulunması gerekiyor. Evet, baktığımız zaman X A olabilir. X Y olursa olmaz çünkü e, buradan sadece X A gelmiştir. Dolayısıyla buradan da Y gelirse e, erkek birey olur. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bunu da eledik. Evet, diğerlerini devam ettirdiğimiz zaman e, E fenotipi verildiyse küçük e küçük e'dir. E, B verildiyse küçük b küçük b fenotipindedir. Evet, buna göre de değerlendirmemizi yaparsak, evet, buradan e, E'miz oluşabilir. Buradan da E varsa, evet, burada E küçük e var. Burada da küçük e var. Burada da küçük e var. E'yi dikkate almıyoruz. B'ye bakıyoruz. Evet, buradan sadece e, küçük b gelir. E, buradan ise bakın büyük B varsa burada e, küçük b fenotipi olmaz. Dolayısıyla burada da ne olması lazım? Spermde küçük b olması lazım. Burada büyük B verilmiş. Burada da büyük B verilmiş. Dolayısıyla evet, burada küçük b bu durumu sağlar. Dolayısıyla şıklarımız elendiğinde sadece B şıkkı kaldığı için cevabımız da B şıkkı olur. Mutasyona bağlı olarak bir, iki, üç verilerinden hangilerinde değişim oluşabilir şeklinde sorulmuştur. Evet, birincisi kromozom sayısı. Evet, mutasyon kromozom sayısını değiştirebilir. Evet, ayrılmamaya neden olan durum mesela gametlerde n eksi bir ya da n artı bir durumu oluşabilir. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Gen dizilimini değiştirebilir çünkü genlerdeki bir nükleotitin değişmesi gen dizilimini de değiştirir. Farklı bir özellik oluşmasına sebep olabilir. Bu da doğru diyoruz. Alel gen çeşidi, evet, alel gen çeşidi mesela e, yine e, baskın olan bir özellik daha sonra çekinik bir özelliğe dönüşebilir mutasyonla diyoruz. E, dolayısıyla alel gen çeşidini de değiştirmiş olur diyoruz. Verilerin hangileri değişim olabilir dediği için bir, iki, üç değişim olabilir. Cevabımız E şıkkı olur.
Aşağıda genotipleri verilen yumurta ve sperm hücrelerinden hangisinin döllenmesi sonucu tüm bireyler karakterler bakımından baskın fenotipli bir birey oluşur şeklinde sorulmuş. Evet, tüm e, bireylerin baskın fenotipli olması e, şu şekilde ifade edebiliriz. Mesela A A veya A A şeklinde, yani büyük A büyük A büyük A küçük A şeklinde olursa her durumda e, A fenotipi ortaya çıkar. Evet, buradan da uyarladığımız zaman mesela e, küçük K büyük K ile evet ne olur? Büyük K küçük K, e, dolayısıyla ne olur? Büyük K'nın özelliği ortaya çıkar. Burada L'leri çaprazladığımız zaman e, büyük L ile küçük L büyük L'nin özelliği ortaya çıkar. M'lerde ise bakın her ikisi de çekiniktir. Dolayısıyla küçük M küçük M'de küçük M'nin özelliği ortaya çıkar. Yani tümü baskın e, fenotipli olması istendiği için bunu eliyoruz. E, B şıkkında ise evet büyük K küçük K sadece büyük K özelliği çıkar. Büyük L ile küçük L birleşirse büyük L'nin özelliği çıkar. Evet, büyük M küçük M'den ise büyük M küçük M'den ise büyük M'nin özelliği ortaya çıkar. Ve yine küçük N büyük M N'den ise büyük N küçük N'den dolayı büyük N'nin özelliği çıkar. Dolayısıyla oluşacak bütün karakterlerin hepsi baskın olduğu buradan görülüyor. Cevabımız da B şıkkı olur diyoruz buna göre. Diğerlerini de değerlendirirsek evet, burada küçük m küçük m'den dolayı çekinik olur ve yine küçük l küçük l'den dolayı küçük l çekinik olur ve yine küçük l küçük l'den dolayı çekinik bir özellik çıkar. Dolayısıyla e, tüm özelliklerin, karakterlerin baskın olduğu fenotipte B şıkkında oluşabilir. Cevabımız B şıkkı olur. Genotipleri yandaki gibi olan K ve M bireylerin çaprazlanması sonucu bir iki üç fenotipli bireylerden hangilerinin oluşması bu süreçte crossing over olayının gerçekleştiğini kanıtlar şeklinde sorulmuştur. Evet, e, bu fenotiplerimiz ve burada da e, ayrıntılı bir şekilde K ve M'nin genotipleri verilmiştir. Crossing over bağlı genlerde ancak olabilir. Dolayısıyla biz bağlı genlerin crossing over'sız gamet oluşturma durumlarını verirsek e, buna göre fenotipleri değerlendirme durumumuz olabilir. Evet, öncelikle e, genotiplerimizi oluşturalım. Bununla bunu birleştirdiğimizde büyük A, büyük A, küçük b, küçük b genotipi oluşur. Ve yine bununla bunu birleştirdiğimizde ise büyük A, küçük A, büyük B, küçük B genotipi oluşur. Daha sonra e, küçük A, büyük A, küçük A, Ve buradan da büyük B küçük B oluşabilir bununla. Ve yine bu e, kromozomumuzda bununla birleşirse küçük A küçük A büyük B büyük B, evet, genotipi oluşur. Buna göre değerlendirme yaptığımızda evet bu fenotip nasıl oluşabilir? Bu fenotipin büyük A büyük B, evet, şu bölüme bakacağız. Dolayısıyla buradan oluşabilir mi? Büyük A oluştu ama buradan küçük B oluştu. Evet, buradan büyük A oluştu. Buradan da büyük B oluştu. Evet, oluşabilir. Buradan e, dolayısıyla oluşabildiği için bu durum crossing over'la oluşmaz diyoruz. Eledik. Burada ise e, büyük A, diğerleri ise küçük b küçük b şeklinde olacak. Büyük A iki durumda oluşabilir. Büyük A, e, büyük A ya da büyük A, küçük A, küçük b, küçük b şeklinde olacak. Bakıyoruz büyük A, büyük A, küçük b, küçük b oluşmuş mu? Oluşmuş. Evet, buradan oluşmuş. Dolayısıyla bu da oluşabilir. Yani crossing over'sız bir şekilde oluşur. Evet, crossing over ile gerçekleştiğinin kanıtına bakmak için evet buna bakıyoruz. Küçük a, küçük a, küçük b, küçük b. Buradaki crossing over olmadan oluşan genotiplerimizde böyle bir durum yoktur. Dolayısıyla bunun oluşabilmesi için şurada bir crossing over meydana gelmeli ki dolayısıyla küçük a, evet yine burada da bir crossing over meydana gelecek. Küçük a, küçük b buradan oluşacak. Buradan da küçük a, küçük b oluşacak ve bunlar da küçük a, küçük a, küçük b, küçük b şeklinde bir e, genotip oluşturabilecek. Dolayısıyla e, crossing over olayının gerçekleştiğini kanıtını üçteki e, fenotip bize vermektedir. Cevabımız da bundan dolayı yalnız üç C şıkkı olur. Bir canlı türünde X karakteriyle ilgili altı alel gen bulunmaktadır. Öyleyse bu canlı türünde bu karakterle ilgili kaç çeşit genotip tespit edilebilir şeklinde sorulmuştur. Evet, bunun formülü olarak şöyle ifade ediyoruz. N çarpı N artı bir bölü iki formülü bize e, genotip çeşit sayısını verir. Buradaki N ise alel gen sayısı diyoruz. Evet, buna göre e, alel gen sayısı bize altı olarak verildiğine göre altı çarpı altı artı bir bölü ikiden e, sadeleştirirsek üç, yedi. Dolayısıyla cevabımız yirmi bir olur. O da D şıkkında var. Cevap D şıkkı olur.